KENWOOD Mutfak Günlüklerine hoş geldiniz. Ben Şef Özlem Mekik. Bugün size altın günlerinde, akşam yemeklerinde, şöyle öğlenleri gelen misafirlerinize ve çocukların çok sevdiği, yaz aylarında da tüketirken böyle fresh fresh yiyebileceğiniz harika bir mercimek köfte tarif vereceğim. Hadi gelin şimdi hemen yapımına geçelim. Öncelikle mercimek köfte yapabilmek için mercimeklerimizi mutlaka haşlayın. Haşlayın diyorum ama haşlama suyunu sakın dökmeyin. Mercimek zaten içine iyice çekecek. Onun tamamen çekmesini bekleyin. Yaklaşık olarak iki su bardağı mercimek için dört su bardağı su yeterli bizim için. Oda sıcaklığında bir su kullanıyoruz. Bu da önemli. Soğuk bir suda haşlamamızı tavsiye ediyorum. Mercimekleri peki haşlamadan önce yıkayacak mıyız? Evet, yıkayacağız. Bu da çok kıymetli. İyice yıkayacaksınız. Elle şöyle ovalayarak yıkadıktan sonra onu güzel bir şekilde süzüyoruz ve haşlama işlemine geçiyoruz. Daha sonrasında diğer tarafta ince bulgur, yani kısırlık bulgur dediğimiz köftelik bulgur da kullanabilirsiniz ama ne kadar böyle ince bir bulgur olursa bu bulguru isterseniz esmer de kullanabilirsiniz. Onu da aynı şekilde mercimekle birlikte ıslatmış olacaksınız. Ama mercimekler suyunu çekecek. Diğer tarafta da bizim yaptığımız gibi bu şekilde kısırımız da suda beklemiş olacak. Şimdi ne yapıyorum? Diğer tarafta zeytinyağım var. Ocağımın altına şöyle birazcık güçlendireceğim. Evet, ocağımın altında güçlendirdim. Şöyle hemen şöyle zeytinyağımı tavamın içerisine iyice döküyorum. Şimdi döktükten sonra şöyle ince kıyım dediğimiz, hatta sıçan dişi derler, soğanımızı da doğradık. Şimdi soğanı zeytinyağımın içerisine karıştırıyorum. Ve soğanı iyice kavuracağım. Kavurma işlemini yaptıktan sonra domates salçası ve biber salçası mercimek köftenin olmazsa olmazı. Özellikle bir de ev yapımıysa benim biber salçam gibi, domates ev yapımı değil ama biber salçam ev yapımı gerçekten bir muhteşem. Şimdi bunlar iyice kavrulacak. Soğan iyice kavrulduktan sonra domates salçası ve biber salçası içerisine girecek. Diğer tarafta bakın şöyle size kaplarımı göstermek istiyorum. Yeşillikleri de bu arada nasıl sakladığımı da görmenizi istedim bu arada. Şimdi ben soğanlarımı iki gün önce almıştım. Onları güzel bir şekilde dolabımda saklamak için iyice yıkadım ve kuruladım. Fakat kurulama yap, yaptıktan sonra hemen şöyle bir buzdolabı kabına Peçete, havlu kağıt olabilir, ıslatarak, bu çok önemli bir detay, nemli tutarak onları böyle kapaklarını da kapatarak üzerine tekrardan bir havlu kağıt ya da peçete koyarak böyle muhafaza edebilirsiniz. Göreceksiniz bakın o yeşilliklerin bozuldu. Aman efendim şöyle oldu böyle oldu derdine son vereceksiniz. Bu gerçekten çok önemli bir detay. Bunu da özellikle belirtmek istedim. Aynı şeyi maydanozlarda, kıvırcıkta, marulda yapabilirsiniz. Yani kısa zamanda dolabınızda eğer ürününüz bozulsun istemiyorsanız şayet mutlaka bu dediğimi uygularsanız çok daha memnun kalacaksınız. Hem yeşillikleriniz çok taze kalıyor hem de o ilk günkü tazeliğini hiçbir zaman kaybetmiyor. Soğanlar tam istediğim kıvama geldi. Şimdi biber salçamı ve domates salçamı ekleme sırasına geldik. İyice soğanlarla özdeşleşmesini sağlıyoruz. Evet, soğanlar domates salçası ve biber salçasıyla buluştu. Şimdi sıra geldi baharatlandırmaya. Şöyle tuzumu da hemen içerisine katıyorum. İlk başta tuzu şu anda çok görüyor olabilirsiniz ama mercimekle ve bulgurla buluştuğunda onu göreceksiniz ki hiç detayda sakın sıkıntı yaşamayın. Biraz kimyon. Kimyonu da karıştırdım. Bu arada birazcık ocağımın altını artık kısacağım. Ve pul biber. Baharatı istediğiniz gibi nane de koyabilirsiniz bu arada. Mercimek köfteye nane koyanlar da olabiliyor. O yüzden siz de kullanabilirsiniz. Şimdi artık tamamen istediğim kıvamı aldı. Ne yapıyorum? Ocağımı hemen kapatıyorum ve kenara alıyorum. Şimdi artık sıra geldi maydanozumuzu doğramaya. Gördüğünüz gibi yine maydanoz da şöyle bir parça alalım. Ben çok fazla sap kullanmayı sevmiyorum açıkçası. O yüzden ne kadar mümkün mertebe sapından ayırırsak o kadar daha iyi ve ince kıyım kullanmayı seviyorum. Mümkün mertebe. Bir kısmını aldım. Şimdi biraz daha maydanoz ekleyeceğim.
Evet, maydanozlarımı da doğradım. Soğanlarımla birlikte karıştırdım. Şimdi mutfağımı topluyorum, sonra geliyorum. Evet, mutfağımı topladım, geldim ve şimdi soğanlı, domates, salçalı baharat karışımının içerisine en son karabiberi ekliyorum. Karabiberi bilerek en sona bıraktım. Çünkü o karabiberin rayasını almak istiyorum aslında mercimek köftede. Evet, şimdi sıra geldi mutfağımın asıl sanatçısına, Kenwood Home Bake. Kenwood Home Bake o kadar güzel bir alet ki gerçekten benim mutfağımda elim ayağım diyebilirim size. Neden diyeceksiniz? Çünkü içerisinde hamurumu karıştırabiliyorum. Hızlıca kek çırpabiliyorum. Mayonez yapabiliyorum. Yapmak isteyeceğim bir mutfakta ne varsa aslında benim yerime o yapıyor diyebilirim size. Şimdi haşladığım mercimeklerimi şöyle hemen Kenwood Home Bake karıştırma haznesinin içerisine alıyorum. Şimdi mercimeklerimi aldıktan sonra sıra geldi ince bulguruma. Onu da hemen alıyorum. İnanılmaz lezzetli bir mercimek köfte tarifi. Bayılacaksınız gerçekten. Hem çok kolay hem çok pratik hem de aynı zamanda hızla Kenwood Home Bake sayesinde hazırlayabileceksiniz. Bu arada inanılmaz ekonomik bir fiyatı var. Hem ekonomik hem cebinizi yakmıyor hem de aynı zamanda da ergonomik olarak da kullanabiliyorsunuz. Evet, şimdi ne yapıyorum? Artık hazırladığım bu özel sosumu da karıştırma haznemin içerisine döküyorum. Şimdi artık spatulamı da çıkartıyorum. Kenwood Home Bake çalışmaya geçiyor. Evet, tam istediğim kıvamda Kenwood Home Bake bana mercimek köftemi hazırladı. Gerçekten harika duruyor. Şimdi hemen şöyle K çırpıcımdan mercimeklerimi ayırıyorum. Şöyle bir spatulamla da size bir göstermek istiyorum içeriğini. Kamera gel gel. Gel. Bak, her yer eşit kıvamda. İstediğim kıvamda. Gerçekten muhteşem oldu. Seviyorum ben. Kenwood Home Bake benim bütün mutfağımdaki her şeyi kolaylaştırıyor benim için. Şimdi elinle yoğur, elini kirlet. Ne gerek var? Ama şimdi tabii ki hazırlama işlemi yaparken bu işlemi yapacağız. Şimdi ne yapıyorum? Hemen Maydanozumu ve soğanımı böyle bol bir şekilde yoğuracağım. Ama bu yoğurma işlemini makinede yapmayın. Neden yapmayın? Çünkü yeşillikleriniz çok ezilmesin. Yoğururken de şöyle alttan üste doğru lütfen bu işlemi yapın. Şimdi diğer geri kalan kısmını da alıyorum. Mercimek köfte yaptıktan sonra mutlaka bir saat bu işlemi yapın ve bekleyin. Hemen sıcak sıcak yemeyin. Aksi takdirde sıvı olduğunu düşünürsünüz. Benim size tavsiyem bunu yaptıktan sonra hemen karıştırma kabının içerisine bir üzerine bir süt reçeli koyun. Göreceksiniz çok daha lezzetli bir mercimek köfte ya da kısır elde etmiş olacaksınız. Şimdi ben ne yapıyorum? Biraz bekliyorum. Güzel bir şekilde dinlensin. Ondan sonra tekrar geliyorum. Evet, mercimek köftelerimi dinlendirdim ve şimdi artık sıra geldi bu güzel köftelere şekil vermeye. Şöyle standart bildiğimiz aslında elle yapılan bu mercimek köfte gerçekten çok lezzetli oluyor. Bunun dışında ne yapabilirsiniz? Evinizde şayet böyle bir dondurma kaşığınız varsa dondurma kaşığından da destek alabilirsiniz. Ya da bir kek kalıbına da mercimek köfteyi tamamen serebilirsiniz ama o zaman da köftelikten çıkar bir mercimek salatası olarak da yapabilirsiniz. Bu da aklınızın bir ucunda bulunsun istedim. Evet efendim, başka bir videoda tekrardan görüşünceye dek hoşça kalın, esen kalın, sağlıkla kalın. Biz mercimek köfteleri yapmaya devam edelim. Siz de evinizde mutlaka deneyimleyin. Hoşça kalın.